Hepinize merhaba arkadaşlar. Tarih testleri serimizin 3. bölümüne hoş geldiniz. Bugün farklı bir konsept yapmak istedim. Kendi oluşturduğum soruları çözeceğiz. Hemen başlayalım. İlk sorumuz 1. Kurtuluş Savaşı'nda yaşasın Venizelos demediği için şehit edilen kimdir? A. Cemal Topel, B. İsmet İnönü, C. Hasan Tahsin, D. Süleyman Fethi Bey. Arkadaşlar Cemal Topel değil, o Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk hava şehidi. İsmet İnönü de değil. İsmet İnönü zaten Kurtuluş Savaşı yıllarında şehit olsaydı ikinci Cumhurbaşkanımız olamazdı. Hasan Tahsin de değil. Cevap D. Süleyman Fethi Bey o yüzden. Yunanlar süngüyle acı bir şekilde şehit ediyor. İkinci Osmanlı İmparatorluğu hangi yılda kurulmuştur? A. 1235, B. 1345, C. 1299, D. 1201. Arkadaşlar cevap C 1299. Osman Gazi tarafından kuruluyor. Osman Gazi'nin babasının adı Ertuğrul Gazi. Kayı boyundan geliyorlar. Üçüncü soruya geçelim. 3. Aynalı Martin diye bilinen tüfeğin tam adı nedir? A. Martini Henry, B. Thompson M1A1, C. Winchester, D. Gewehr 98. Arkadaşlar cevap A. Martini Henry. Öbür şıklara da hemen bakalım. Thompson M1A1 olamaz. O hafif makineli piyade silahı. Winchester'da olamaz. Gewehr 98 de olamaz. O Almanya üretmiştir. O yüzden olamaz. Cevap A. Martin Henry. Martin Henry de arkadaşlar yapımı Amerikan ancak seri üretimine Osmanlı İmparatorluğu geçmiştir. 93 Harbi'nde kullanılmıştır. Hatta 2000 metreye kadar mesafesi var. Ruslar daha bize saldırmaya gelirken biz 50 bin 100 bin Rus'u öldürmüşüz. Daha uzak mesafeli atış yaptığı için bizim tüfeğimiz. Dördüncü, Birinci Fransız İmparatorluğu'nun kurucusu kimdir? A. 2. Friedrich, B. 14. Louis, C. Otto von Bismarck, D. Nikolay Yudenich. Arkadaşlar cevap B. 14. Louis. 2. Friedrich olamaz çünkü o 1. Wilhelm'den sonra gelen Alman İmparator. Otto von Bismarck olamaz. O da Alman İmparatorluğu'nun ilk demir şansölyesi. Nikolay Yudenich olamaz çünkü o da Rus komutan. Cevap B. 14. Louis. B. İlk tankı hangi ülke icat etmiş ve savaş alanına sürmüştür? A. Alman İmparatorluğu, B. Britanya İmparatorluğu, C. Sovyetler Birliği, D. Osmanlı İmparatorluğu. Arkadaşlar cevap B. Britanya İmparatorluğu. Hemen diğer şıklara bakalım. Alman İmparatorluğu olamaz. Sovyetler Birliği de olamaz. Tam Bir Dünya Savaşı yıllarında Sovyetler Birliği yoktu. Osmanlı İmparatorluğu da olamaz. Çünkü Osmanlı İmparatorluğu ekonomik her sıkıntıdan dolayı büyük bir sıkıntısı vardı. Tank üretecek gücü de yoktu zaten. Cevap B. Britanya İmparatorluğu. Mark İngilizler ilk üretmiştir Bir Dünya Savaşı yıllarında. Adı da Mark 1 tanktır. Tankın ismi Mark 1 tank.
Ve savaş alanına sürmüşlerdir. Neden üretmişler derseniz, çünkü siper savaşlarından çıkılmıyordu. Her iki taraf da zarar görüyordu. O savaşları aşabilmek için. 6. 93 Harbi hangi zaman dilimleri arasında olmuştur? Arkadaşlar direkt ben cevabı söyleyeyim. Cevap B 24 Nisan 1877 3 Mart 1878 arası. Rus İmparatorluğu kazanıyor. 7. Bulgaristan'ın 2. Balkan Savaşı'nda görev alan savaşan asker sayısı kaçtır? A 400 bin, B 348.900, C 500 bin, D 290 bin. Arkadaşlar C 500 bin. 2. Balkan Savaşı'nda da Romanya, Sırbistan, Karadağ, Yunanistan ve Osmanlı Bulgaristan'a savaş açıyor. Çok toprak aldığı gerekçesiyle. Diğer devletlere göre. Ve Bulgaristan yeniliyor. 8. Stalin'in tam adı nedir? A. Cook Stalin, B. Joseph Stalin, C. Adolf Stalin, D. Stalin Stalin. Arkadaşlar cevap B. Joseph Stalin. Hemen öbür sorumuza geçelim. 9. Birinci Arras Muharebesi hangi devletler arasında olmuştur? Arkadaşlar hemen ben buradan cevabı söyleyeyim. Birinci Arras Muharebesi Birinci Dünya Savaşı'nda Alman İmparatorluğu ile Fransız İmparatorluğu arasında gerçekleşmiştir. Nasıl gerçekleşmiş derseniz Fransızlar savunma yapıyor. Almanlar da 1. 2. ve 7. ordulardan oluşan 3 tane kolorduyla saldırıyor. Ama Fransız 10. Kolordusu başarılı bir şekilde savunuyor. Ve Arras Muharebesi, 1. Arras Muharebesi'ni Fransızlar kazanıyor. Hemen 10. soruya geçelim. Bu hangi devletin bayrağıdır? A. Alman İmparatorluğu, B. Avusturya İmparatorluğu, C. Prusya Krallığı, D. Almanya Cumhuriyeti. Arkadaşlar hemen söyleyeyim ben cevap. Cevap C. Prusya Krallığı. Arkadaşlar bu da son sorumuz. Bu da bonus soru. Siz yorumlara cevabının ne olduğunu yazabilirsiniz. Bonus soru 11. Pasifik'te 2. Dünya Savaşı'nı başlatan kimdir? A. ABD, B. Çin Cumhuriyeti, C. Sovyetler Birliği, D. Japon İmparatorluğu. Arkadaşlar dediğim gibi bunun cevabını yorumlara yazarsanız sevinirim. Eğer 4. bölümün gelmesini istiyorsanız videoya like atıp ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Görüşürüz.